Doyamadım. Çok zormuş gözlerindeki ışıltıyı görememek. Ellerimde ellerinin sıcaklığını hissedememek. Gün batımına kadar yollarını gözlemek. Doyamadım ela gözlerine, canım doyamadım. Anlatılmaz bir duygu yaşıyorum içimde. Girdin kalbime, yer ettin en derinde. Sen de yer verseydin bana kalbinde. Doyamadım tatlı sözlerine, canım doyamadım. Her gün rüyamdasın, aklımdan hiç çıkmadın. Hayalimdesin sen, sanki hep yanımdasın. Ruhumdasın, bedenimdesin, sen benim canımsın. Doyamadım gülüşüne canım, doyamadım. Yağmur olup damla damla yollarına yağsaydım. Kalbinde ölene kadar mahkum olsaydım. Damarında kan, yolunda can olsaydım. Doyamadım saçlarına güzelim, doyamadım. Kuş olup uçarak yanına gelseydim. Kırmızı güllerden bir buket verseydim. Son nefesimde göğsüne yaslanıp ölseydim. Doyamadım bir tanem, doyamadım sana. Şu fani dünyada doyamadım sana ben. Alın yazımız buymuş, ne gelir elden? Ancak kara toprak ayırır seni benden. Doyamadım sana canım, doyamadım.